Efendim merhaba. Daldan Dala Tarihin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Bu hafta sizlerle yakın tarihi biraz masaya yatırmak istedim. Biraz daha yakın tarihten bir konu seçmek istedim. Bu münasebetle Arap-İsrail savaşlarını detaylandırmak istedim. Ve özellikle 6 Gün Savaşları üzerinde biraz çok konuşmak istiyorum. Yani bilinmeyenleri, bilinmeyen yönü üzerine konuşmak istiyorum. Bu konuda bir daldan dala tarih sohbeti yapmayı planlıyorum efendim. Bildiğimiz üzere 2. Dünya Savaşı'nın ardından yeni bütün dünyada bloklu yeni bir yapı oluşuyor ve yeni bir dünya konjonktürü ortaya çıkıyor. Tabii ki bu yeni dünya konjonktüründen Orta Doğu ve Orta Doğu devletleri de etkileniyor doğal olarak. 1948 yılında Orta Doğu'da yeni bir devlet ortaya çıkıyor. Bir devlet kuruluyor bildiğimiz üzere. Bu devlet İsrail Devleti. İsrail Devleti'nin kuruluşunun ardından gelen süreç Arap ülkelerinde tansiyonu yükseltiyor. Çünkü İsrail'i tanımıyorlar. Pek çok Arap ülkesi tanımıyor. Ve 1948 yılında Arap ülkeleri, bu İsrail'in kuruluşuna karşı olan Arap ülkeleri birleşerek bir koalisyon oluşturarak 1. Arap-İsrail Savaşı'nın gerçekleşmesine sebebiyet veriyorlar. Yeni doğmakta olan bu Yahudi devleti ne karşı başarısız bir girişimde bulunuyorlar. 1948 yılındaki 1. Arap-İsrail Savaşlarını İsrail kazanıyor. Ancak en önemli olan Arap-İsrail Savaşı, gerçek anlamda ehemmiyet arz eden Arap-İsrail Savaşlarının başlangıcını bir milat olarak alacak olursak 1956 yılında meydana gelen Arap-İsrail Savaşı'nı milat olarak alabiliriz. Çünkü bu savaş neden bu kadar önemli? 1956 yılındaki Arap devletleri ve İsrail arasında gerçekleşen bu savaş. Çünkü bu savaşın sadece askeri boyutu yok. Diplomatik bir boyutu var perde arkasına baktığımızda. Bu dönemde Mısır Cumhurbaşkanı Cemal Abdülnasır Süveyş kanalını millileştirerek bir tepki oluşmasına sebebiyet veriyor. Sadece İsrail bazında bir tepki değil bu. İngiltere ve Fransa da diplomatik anlamda çok ciddi bir şekilde buna karşı çıkıyorlar. Ve bu durum 1956 yılındaki Arap-İsrail savaşlarını gerçek anlamda tetikliyor.
1956 yılındaki Arap devletleri ve İsrail arasındaki bu gerçekleşen gerilim iklimi bir savaşı tetikliyor. Birleşmiş Milletler olaya müdahil olarak müdahale ederek meseleyi tatlıya bağlıyorlar. Ama Arap devletleri ile İsrail arasındaki bu gerilim bitecek gibi durmuyor. Yani ilerleyen yıllara da taşınacak. 1960'lı yıllarda artık Soğuk Savaş dönemi için özel bir döneme giriyor dünya. Yumuşama dönemi olarak tanımlar bunu tarihçiler, doktriner tarihçiler yumuşama dönemi, detant dönemi olarak tanımlar 1960'lı yılları. Özellikle Soğuk Savaş'ın 1960'lı yıllardaki bölümünü. Bu dönemde tabii ki yine gerilim artıyor Arap devletleri ve İsrail arasında. 1960'ların ortalarına gelindiğinde Suriye destekli Filistin gerillaları İsrail Savunma Kuvvetleri arasında ufak çaplı çatışmalar gerçekleşmeye başlıyor. Bu çatışmaların neticesinde de Nisan 1967'de artık bu çatışmalar üst noktaya taşınıyor. Bir savaş boyutuna geliyor. Bu savaş tarihe tabii 6 gün savaşları olarak geçecek. Önemli bir noktada 6 gün savaşları gerek kısa sürmesiyle gerekse İsrail'in bu kısa süren dönemde, bu savaş döneminde, çok kısa süren savaş döneminde gerçek anlamda elde ettiği başarıyla birlikte gerçek anlamda askeri tarih literatüründe incelenen ve masaya yatırılan bir savaş olarak, tartışılan bir savaş olarak tarihteki yerini alacak efendim 6 gün savaşları. İsrail ve Suriye şiddetli bir hava ve topçu muharebesiyle birbirine giriyorlar. Nisan 1967'de 6 tane Suriye uçağı imha ediliyor. Burada önemli bir detay var. Sovyetler Birliği savaşın arka planına, çatışmaların arka planına baktığımızda Sovyetler Birliği Mısır'a bir istihbarat bilgisi veriyor. İsrail-Suriye sınırına tam ölçekli bir işgal hazırlığı yapıyor diye. Bu bilgi tabii ki yanlış ama Mısır'ı harekete geçirmek için tetikliyor. Peki Sovyetler neden böyle bir politika uyguluyor diye bir soru soracak olursak, böyle bir hamle yapmasının arka planındaki sebep, Sovyetlerin böyle bir hamle yapmasının arka planındaki sebep bu dönemde Arap devletlerine silah satması ve bölgede çıkacak olan bir savaş tabii ki onun daha çok silah satmasını tetikleyecek. Bu nedenle bölgede bir çıkacak olan bir karışıklık ve kaos Sovyetler Birliği'nin, bu dönemdeki komünist Sovyetlerin işine yarayacağı için böyle bir hamlede bulunuyor ve başarılı da oluyor.
Rusya'nın savaşı tetikleyen bu hamlesi başarılı olacak ve Mısır Cumhurbaşkanı Cemal Abdülnasır bu dönemde çok tepkisel, bu olayın üzerine çok tepkisel ve agresif kararlar alarak bir takım stratejik hatalar yapacak. Örneğin bu stratejik hatalardan birisi 10 yıldan fazla bir süredir İsrail ve Mısır sınırını muhafızlık eden Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nü birliğini sınır dışı ediyor. Tiran Boğazı'nı İsrail'in kullanımına kapatıyor ki bu çok büyük bir stratejik hata, Tiran Boğazı'nın kapatılması. Ve bir hafta sonra da Ürdün Kralı Hüseyin ile bir savunma anlaşması imzalıyor bu dönemde. Bu dönemde Amerikan Başkanı Lyndon Johnson özellikle Abdülnasır'ın almış olduğu bu Tiran Boğazı'nın kapatılması, İsrail'e kapatılması kararını çok ciddi, çok ciddi bir şekilde eleştiriyor. Bir savaşı istemiyor bölgede, bir savaşı desteklemiyor ve bu Tiran Boğazı'nın yeniden açılması için bir uluslararası operasyon kapsamında destek toplamaya çalışıyor. Ancak tabii ki bu Lyndon Johnson'ın bu çalışmaları başarısız olacak. Ve 1967 Haziran'ına geldiğimizde İsrailli liderler artık Arap askeri yığınağına yönelik önleyici bir saldırı başlatmak için oylama yapıyorlar. Artık gerçek anlamda savaşın ayak sesleri duyulmaya başlıyor. 5 Haziran 1967 tarihinde İsrail Savunma Kuvvetleri Mısır'a yönelik koordineli bir hava saldırısı gerçekleştiriyor. Ve bu harekata Fokus Harekatı adı veriliyor. İsrail üzerinden 200 tane uçak havalanarak Akdeniz üzerinden batıya süzülüp Mısır'a yaklaşıyor bu dönemde. 18 farklı havaalanına gerçekleştirilen akınlarda Mısır Hava Kuvvetleri'nin yaklaşık %90'ı yerle bir ediliyor ve Mısır durmuyor tabii. Bu saldırıları durmuyor. Hava gücü olarak savaşın başlarında çok ciddi bir başarı elde ediyor İsrail. Zaten bu 6 gün savaşlarının arka planına baktığımızda İsrail'in ciddi anlamda başarılı olmasının en önemli sebeplerinden birisi bu. Askeri strateji açısından hava gücünü çok doğru bir şekilde kullanıyor. Ürdün, Suriye ve Irak hava kuvvetlerini de yok ediyor. Sadece Mısır'ın hava kuvvetlerini yok etmekle kalmıyor. Ve 5 Haziran gününün sonunda Orta Doğu semalarında İsrailli pilotların kontrolü var. Gerçek anlamda İsrailli pilotların kontrolü hakim Orta Doğu semalarında. Kara savaşlarına gelecek olursak Şimdi 6 Gün Savaşları'nın kara muharebelerinde, işte bu Mısır'la İsrail arasında olan muharebelerdeki kara muharebelerinde önemli olan husus topçuların hareket kabiliyeti aslında ilerlemenin hızını belirliyor bu dönemde. Ancak İsrail tabi az önce de ifade ettiğim gibi ciddi bir hava gücü olarak üstünlük elde ettiği için doğal olarak kara muharebelerinde de bu topçuları direkt havadan bombardıman uçaklarıyla bombalayarak üstünlük elde ediyor Mısır'a karşı. Bu dönemde 5 Haziran'da başlayan kara muharebelerinde İsrail tankları ve piyadeleri hava saldırılarıyla uyumlu bir şekilde sınırı geçip Sina Yarımadası'na ve Gazze şeridine saldırıyor. Mısır kuvvetleri ilk başta aslında hakkını yememek lazım. Güçlü bir direniş gösteriyorlar İsrail'in bu tepkisine karşı. Ancak İsrail jetlerinin gerçekleştirdiği amansız akınlar sonucunda artık son noktaya geldiğinde Maraşal Abdülhakim Amir, Mısır ordusundaki Maraşal Abdülhakim Amir artık genel olarak genel geri çekilme emri vermek, ricat emri vermek zorunda kalıyor doğal olarak. Ve bunun neticesi olarak da Mısır ordusu kendini bir kaosun içinde buluyor. Sonraki birkaç gün içerisinde zaten İsrail kuvvetleri Mısırlıların Sina üzerinden takip ederek ağır kayıplar vermesine neden olacak. Ve İsrail gerçek anlamda 6 Gün Savaşlarında ki elini güçlendirecek. Başka bir cepheye baktığımızda, 6 Gün Savaşlarının başka bir cephesine bakacak olursak, İkinci cephe 5 Haziran'da Ürdün'ün Kudüs'teki İsrail mevzilerini bombardımana tutmasıyla başlıyor. Bu saldırının nedeni Mısırlıların bir zafer kazandığına yönelik aldıkları yanlış bir haber. Yine yanlış bir istihbarat bilgisinin gazına geliyorlar. Yine yanlış bir istihbarat bilgisinin neticesinde alevleniyor olaylar. Ve Mısırlıların bir zafer kazandığına dair yanlış bir bilgi artık fitili ateşliyor. Bunun üzerine İsrail derhal harekete geçiyor. Doğu Kudüs ve Batı Şeria'ya yönelik yıkıcı bir karşı saldırıyla cevap veriyor. Bu Ürdün'ün yapmış olduğu bu hamleye. Ve 7 Haziran'da İsrail paraşütçüleri Kudüs eski şehrini ele geçirerek zaferlerini ağlama duvarında dua ederek kutluyorlar. Altı Gün Savaşları'nın başka bir cephesine bakacak olursak, en önemli cephelerinden birisi de tabii ki Suriye cephesi, Suriye ve Kuzeydoğu sınırlarında gerçekleşen muharebeler. Artık 9 Haziran tarihinde gerçekleşen yoğun hava bombardımanının ardından İsrail tankları ve piyadeleri Suriye'nin Golan Tepeleri adı verilen ve yoğun olarak korunan bölgesine ilerliyor. Bu Golan Tepeleri stratejik olarak, jeostratejik olarak çok önemli bir bölge ve 6 gün savaşlarının kilit bölgelerinden birisidir bu Golan Tepeleri. Onun için önemli bir husus bu Suriye bölgesinde İsrail'in uyguladığı, bu savaş sırasında uyguladığı harp önemli. Ertesi gün tabii ki Golan'da İsrail bayrağı dalgalanıyor kısa bir süre sonra. Aslında Suriye bu Golan Tepelerinde önemli bir Fransızların işte 2. Dünya Savaşı'nda uyguladığı Maginot hattına benzer nitelikte kapsamlı bir savunma tahkimatı inşa ediyor. Ancak tabii ki bu sektöre yönelik akınlar sırasında İsrail'in elinde önemli bir avantaj daha var. Bu Golan Tepe, bu 6 gün savaşlarının bu bölümünde baktığımızda Suriye-İsrail ilişkilerine perde arkasında çok bambaşka bir bulguyla karşılaşıyoruz. <clears throat> Önemli bir avantajı var demiştim İsrail'in. İsrail'in bu avantajı istihbarat avantajı. Mossad ajanı Eli Cohen görevi sırasında yıllar önce, birkaç yıl önce görevi sırasında, Suriye'deki görevi sırasında Suriye mevzilerine ilişkin topladığı detaylı istihbarat bilgilerini direkt İsrail'e aktarıyor. Bu arada Eli Cohen 1965 yılında, yani savaştan 2 yıl önce Suriye'de deşifre olacak ve idam olacak. O bilgiyi de vurgulayayım. Evet, Eli Cohen Suriye tarafından yakalanıp infaz ediliyor ama artık iş işten çoktan geçmiş oluyor. 1965 yılındaki infazının ardından 2 yıl sonra gerçekleşen 6 gün savaşlarında da İsrail birlikleri onun verdiği istihbarat bilgileri sayesinde Suriye tahkimatlarını, mevzilerini, sığınaklarını, topçu bataryalarını adeta eliyle koymuş gibi bulup imha ediyorlar. Ve bu Golan Tepeleri meselesinde İsrail'in ciddi anlamda kısa bir sürede üstünlük elde etmesinin en önemli arka planındaki en önemli sebeplerden birisi bu husustur. Yani 6 gün savaşlarının arka planına baktığımızda şöyle bir genelleme yapabiliriz gönül rahatlığıyla. 6 gün savaşları İsrail Hava Kuvvetleri'nin üstünlüğü ele geçirmesi ve istihbarat gücünün, İsrail istihbarat ağının gelişmiş olmasının bir neticesi olarak bu kadar kısa sürede ciddi bir, güçlü bir İsrail başarısıyla sonuçlanmış ve neticeye ermiştir.
Arka planında bu husus çok önemli. 10 Haziran 1967 tarihinde Birleşmiş Milletler aracılığıyla ateşkes yürürlüğe giriyor ve 6 gün savaşları başladığı gibi aniden sona eriyor. Kavramsal olarak biz 6 gün savaşları diyoruz ama aslında 5 Haziran tarihinde başlamıştı. 10 Haziran tarihinde bitiyor. Yani 5 gün savaşları aslında bu. Yani 6 gün savaşları olarak tarihe geçmiş ama 5 günde oluyor. 6 gün savaşları 6 günde olmamıştır. Bu da önemli bir bilgi olarak vurgulayalım bu bilgiyi de. Bu arada bu geçen 135 saat içerisinde Arap ülkeleri yaklaşık 20 bin kişiye yakın kayıp verirken İsrail yalnızca 800 kişilik bir kayıp veriyor. Bu da tabi rakamlar da savaşın bütün büyük gerçekliğini gözler önüne seriyor. Aslında bu 6 gün savaşının ardından gelen süreçte 1973 yılında Yom Kipur Muharebesi var. Bu 6 gün savaşlarının sonunda her şey bitmiyor. Bir de Arap-İsrail savaşlarının bir de Yom Kipur savaşı boyutu var. Ama İsrail o savaşta da ciddi bir başarı elde edecek. Yom Kipur, hatta savaş da adını zaten Yahudilerin özel bir bayramı, kefaret günü olarak kutladıkları bir güne denk geliyor. Eylül-Ekim aylarında oluyor. Bu Yom Kipur bayramı da Yahudilerin kutladığı bayram da bu günlere denk geldiği için bu zaferi bu şekilde kutluyorlar ve savaşın adı da zaten bu sebepten dolayı Yom Kipur Savaşı oluyor. İlerleyen süreçte artık Camp David Antlaşması Orta Doğu'da Arap-İsrail savaşlarının sonunu getirecek. Camp David Antlaşması'nın arka planına baktığımızda Mısır, Arap devletleri adına katılan önemli bir figür bu antlaşmaya katılan. Ve Mısır'ın devlet başkanı bu dönemde Enver Sedat. Enver Sedat bu dönemde Rusya yanlısı, Sovyet Rusya yanlısı bir politika izlemekten ziyade Amerikan yanlısı bir politika izliyor. Ve aslında Arap-İsrail savaşlarının son bulmasının arka planında da Enver Sedat'ın uyguladığı bu politika önemli bir rol oynuyor. Efendim, Daldan Dala Tarihin bu bölümünde Arap-İsrail savaşlarını masaya yatırdık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir Daldan Dala Tarih videosunda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını açmayı lütfen unutmayınız. Sevgilerimle, saygılarımla sizleri seviyorum efendim.